Uçfan mı bir de?
Oyun donlandık he.
Ya iki sıvı soğutmalım var.
Oğlum adamı arabada bıraktınız.
Dörtte kendisi. Dedim ya Enes'i unutmayın diye.
La gidin alın adamı.
Ben almam hocam. Eyüp gitsin.
Ne demek almam lan?
Niye ki?
Al işte.
Ha bir de zırha vurduk. Oo bir dakika, biz saldırıya uğrayacağız burada.
Niye?
Bilmiyorum, dejavu yaşıyorum.
Al işte ya. Ev bozuldu.
Buralar niye boş lan?
Her an arabayla çıkıp gelebilirler. Şu aracı görüyor musun?
Yok.
Ne oluyor?
Ha? Loot mu? Beyaz olan mı? O yerim.
Ne anlatıyor bu adam?
Ben de konuşmuyorum ki.
Araba geliyor.
Aa oğlum alana bir kişi kaldı.
Niggers!
Bitireceğim. Ya nerede bu?
Enes
Eyüp
Ne yapayım kanka ben sana ya orada?
Aa!
Neredeler, taştılar mı bari?
görüyorsun.
Bir kişi var, siz kaslar mı?
La gör artık.
Bir Eyüp mü?
Hadi sal.
Hayır görmedin sandım bir an.
Kartımı al bari.
Ne iş? Haydi.
Oo kanka.
Susmadınız ya.
O eleman şu an bence vurur zaten.
Yani ha.
Aha çarpıyor. Ah be.
Umarım bu korna sesi dışarı.
Şu an bizde daha
Bom. Alanın içinde kaldırmaya çalışırsa ama Enes alanın dışında ölecek.
Yani oraya gidersen. Hadi kaldır onu.
Eyüp kanka. Ne yapıyorsun gözünü seveyim.
Kanka
Ne yapıyorsun?
Bırak öyle öyle. Öleceksin zaten.
bitti.
Enes öldü bu. Ne yapıyorsun şu an? Ne yapıyorsun? Ne yaptın sen şu an?
<laughs> Arabada patladı. Ya bak nereye indiriyor? Nereye indiriyor ya? Adam suyun üzerinde indi.
O kimse izlesene. Ben senin gibi şeyden de bu beklenir Ahmet.
Ya benim şeyim yok ya.
Ya bak ne diyor ya?
Benim silahım nerede ya? Silah.
Oo beyler.
Ben şimdi senin adını videoda terörist diye çıkarmaz mıyım?
Yok o çıkaramazsın çünkü o sadece bir kişi.
Bak. Bak. Bak bak.
Bak bak nasıl direkt direkt direkt
Ya.
Direkt, direkt, direkt.
üstüne alındı, fark ettin mi?
Bak. Oğlum. Hani yani.
Oğlum bak biz bir şey demedik. Biz bir şey demedik. Sen direkt üstüne alındın.
Ya Ömerciğim. Anlamıyorsun sen beni.
Ya tamam hep terörist olmanı anlayabiliyorum ben de.
Ömer nerede?
Ben yokum Ahmet.
Sen bana ne dedin?
Ben yokum. Ben yokum patron.
Ama abi ne oluyor ya? Şurada huzurla loot yapıyoruz.
Koşarak attığım için atamadım.
Beyler size tavsiyede bulunayım. Mini 14 yerine M16A4 kullanın.
Bulunma. Ne?
Yo.
Tamam.
Alanı güzel vermiş he. Alanı bayağı güzel vermiş. <laughs> Olamam.
Hepinizi böyle tokatlarım.
Neredeyiz? Enes senin yapacağın işin.
Beyler şu arka evlere bakın, adam var.
Yo bakmayacağım.
İçeride.
Adam kim?
Enes olmadığı kesin.
Al işte.
Şu evde ya.
Beyler bayağı alandayız abi.
Siz çatışın o zaman, ben araba bak. Mal.
Al işte ben. Eyüp kaldır beni.
Tamam.
Ahmet korur. Ama bak geliyor, bak geliyor.
Nereden vurdu?
Rush geliyor, rush geliyor, rush geliyor.
Gördüm.
Rush geliyor Ahmet.
Kaskı yok, yeleği yok moruk. Hadi yerse gelsin. Bomba
Benim
Çıkarsın kafasını
atacak
de öyle.
vuracağım ben.
galiba.
Kaskım yok. Helal.
Helal olsun.
Diğeri de sağ taraf şu evin arkasına geçmiş o. Evdeymiş lan.
Dur ya.
Şu evde. Önümde önümde.
Vurdun mu?
Ha.
İşte bu be.
Ya bir öldürme dur da.
Beyler buradaki adam. Dans edek diyor. Ha bu gel burada önümüze gel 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 dans dans beyler.
Aha, dans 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 yapıştır. Yapıştır bir şeyler. Bomba gelse ne de
Eyüp yakınından git, Eyüp yakınından git.
Aa ne oluyor lan?
Pardon.
Kim bana attı?
Ben bunu canım bir canım bir vurma lütfen. Canım bir.
Hangi mal ateş etti?
Vurmayacağım. Roket atacağım.
Enes o anı görmek istiyorum atarsan.
Kask var mı ya?
Ya göremedim.
Ahmet gel.
Hayır bak daha yeni kitimi yeni bastım.
Helal. Boşu boşuna yiyorsunuz birbirinizi ya.
<laughs> Gülüşe bak.
Kendi de düşmüş. Eyüp, Ahmet kaldırsana.
Yok ben item bakıyorum.
Hı?
Eyüp çok hoşuna gitti. Kaldır artık. Ah ah. Ah öl düştüm ya.
Nerede o sakat?
Nasıl düştüm oğlum?
Yukarıda yukarıda.
Lan benim M4.
Aa.
Aa, adam mı varmış lan?
Ya geliyor beni buluyor bunlar da ya.
Ömer'i hemen
Daha
Ya Allah kahretsin.
kaldır.
yeni yelek. Daha yeni yelek buldum.
Benim M4 düştü.
İki tane attım.
Benim M4 düştü.
Bir tane nasıl atılıyor? Lan bir tane nasıl atacağım? Neyse.
Where is my fucking gun?
Lan al artık.
Sağ tıkla. He aldım. Bekle.
Almadım duruyor.
Can bas.
La alan geldi.
Aa alan gelmiş.
Biz daha alana gireceğiz de.
Bizim oo bakayım.
Şu araba mı?
Bir pazar gecesi
İşaret at.
Aa buldum. Niye işaret atayım Enes?
uykusu gibi.
Ben attım mal.
Ne yaparsın?
Eyüp kusura bakmayın.
Aa bir dakika kuş. Aha vurdum. Düşüyor.
Harbi kuşu vurmayı denedi.
Vurdum bu arada düştü. Yiyebiliyor musun onu?
Ahmet gel.
Acaba kuş da neyse.
Ha, 4 kişilikmiş.
Yiyebiliyor mu diye.
Enes gelmesin ha. Eyüp gel.
Dur.
Al işte.
Dur dur şunu.
Al işte. Al işte.
Eyüp gel. Lan bitti. Eyüp gel.
Boş versene ben de arabayı.
Gel gel Enes. Ya oğlum ya patlat gel. Bak <laughs>
Lan dur Enes lastiğe sıkıyor, hareket ettir şunu.
tamam gel alacağım Enes gel gel.
Ben Eyüp kardeşim.
Eyüp buldu. Yürü yürü git, Eyüp buldu.
Gel gel. Gel aslanım gel.
Ha Eyüp.
Gel. Biz öyle.
Köprüden geç.
Dur. Ya.
Ne deniyor bu arada?
Alana yetişmem lazım.
Adam duvara çarpmayı çok seviyor.
Abi ya. Enes.
Benzin bitiyor. Ve araba geliyor.
Allah kahretsin.
Oh.
Birazcık can basayım ne olur.
Şurada. Adam pusuyor mu ölmüş mü? Ölmüş galiba.
Patron ne olur.
O şey yüzüme kapama.
Benzin bitti.
Evet.
Ulan maç boyunca kimseyi de görmedik.
Harikayız.
Benzin nasıl bitti oğlum? Yetişemeyeceğiniz mi?
Yani tam alanın dibindeyiz.
Oğlum.
Ya koşarak gelirler, bırak ya.
Dibinde kalacak.
Ne oluyor oğlum?
Tamam yetiştik yetiştik yetiştik. 200 yetiştik.
Bombalanıyoruz.
Evet. 5. Aman.
Kim sıkıyor ya?
Şunu alsanız beyler.
Beyler.
Dur, saldırıya uğruyoruz.
Bizi mi alalım? Dur şu an bombalar düşüyor, gelemeyiz. Ya ben şunları alayım Ahmet.
Gördüm. Gördüm.
Alayım derken ölecek.
Vuramadım.
Enes geliyorum bekle.
Haini gördüm.
Ömer'i mi gördün?
Ay mi? Ah! Aa bir canım.
Çıkmayaydın keşke.
Eyüp vuracaksın mı artık?
Vuramıyorum ki.
Ahmet önümde.
Dur. Görmeye çalışıyorum.
Beyler gel.
Oğlum gelemem, adam var.
Oğlum bu silah ne kadar kötü. Oh.
Vurdum.
İki var Ahmet.
Vurdum.
Sağa doğru geçiyor.
Araba nerede?
Çıkıyor mu güzel bir şey bari?
Araba burada.
Kit mit. Sana da bir şeyler.
Bir vurdum. Düştü, bir daha var.
Gidelim buradan.
Aa iki var Ahmet biri. Ahmet alana gitmemiz lazım.
Bekle, arabanın şuraya geçiyorum.
Özür dilerim.
Yapıştı.
Abi düştüm.
Arabayı alın.
Aha.
Alayım.
Nereden düştüm? Ahmet de düşmüş.
Hani bu kadar almamakla inat ederseniz.
Ama arabaya bindim sizi almak için. Geliyorum diyorum hala.
Hayır hayır. Başta bu işin en başında.
Ya savaştım da beyler.
Sağlam değil.
En arkadayım, en arkada.
Bir dakika, ben bu adamın gözünden görmek istiyorum.
Ya.
Ne yapıyor bu adam? Evet.
Bu bir.
Evet.
Kapıya bak. Nasıl oldu? Ya nasıl neyse abi yeni ya. Umarım geri bağlanabiliriz ya.
Benim beynim
Bağlanabiliyoruz değil mi?
Az daha, az daha çarpmış.
biraz
Oy.
Aa. Of, Eyüp'ü indirdiler.
Ne diyorsun ya?